Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenabı Allah şöyle buyuruyor. Allah iman edenleri dünya hayatında da ahirette de sapasağlam bir sözle sağlamlaştırır. İbrahim Suresi 27. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim sabah ve akşam 3 defa Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'ün fil ardi ve lâ fis semâ ve huvessemi'ul alim derse ona hiçbir şey zarar vermez. Ebu Davud. Ey bizleri koruyan, kollayan, esirgeyen Rabbim! Bizleri kazalardan, belalardan, afetlerden muhafaza eyle. Yolda yürürken, araçta giderken, evimizde otururken, işimizde çalışırken daima senin himayende olalım. Çocuklarımızı, sevdiklerimizi, ailemizi, ümmeti Muhammed'i görünür ve görünmez her türlü tehlikeden koru. Bize huzurlu yollar, sağlıklı bedenler, güvenli yuvalar ihsan eyle. Ya Hafiz, Ya Selam, Ya Latif. Bizleri senin emin gözetiminden bir an bile mahrum bırakma. Amin.